Herkese merhabalar. on beş Ekim iki bin yirmi beş. Ee, iki bin yirmi beş yılı hasadımızı bitirdik. Cevizlerimizi soyduk. Artık kurutma raflarına aldık. Ee, isteyenlere bu şekilde yaş tüketilmek üzere paketledik. Ee, ilk günler artık, e, yaş hızlı gidiyordu ama şu anda, e, kuruma aşamasına yavaş yavaş girdiği için artık yaş siparişinden ziyade kuru kabuklu siparişine geçmeye başlayacağız. E, zaten elimizde çok, e, ürün de yok. Bu sene bahçemizin altıncı yaprağı. E, ilk defa ciddi manada bir hasat yapma şansımız oldu. Siz de bunların çeşitli yönlerini paylaşmaya çalıştım elimden geldiğince. E, şu kısmı göstereceğim. Şimdi aslında bugün hava güzel. Rüzgar ve güneş var hafiften. Tam cevizin kuruması için uygun bir ortam ama geceleri çiğ ve nem oluyor. Hafta sonunda Balıkesir bölgesi için yağış gösterdiği için şurada bir kuraklığımız vardı. Şuraya şöyle bir branda yaptık. Buraya böyle bir ceviz kurutma odası yaptık. Şu an içerisi, e, terlenecek derecede sıcak. E, bu soba boştaydı. Sobanın borusunu şöyle dışarı veriverdik. Ön tarafına da branda yaptık. Kurutma raflarını da bu şekilde dizayn edip aralarına tuğla koyduk. Aslında profille yapacaktım ama biraz maliyetli oldu. Biraz da, e, aceleye geleceği için şu an bu şekilde pratik bir çözüm bulduk. E, cevizlerin durumu sesinden belki tecrübeli olanlar anlar. Yavaş yavaş, e, kuruma eğilimine yaklaşıyorlar. E, ilk hasat ettiğimizdeki gün ve ertesi gün, e, bir adet cevizin, e, yaklaşık olarak, e, kilosu yani gramajı yirmi altı gram, işte yirmi dört gram, yirmi sekiz gramken şu anda bu, e, daha aşağılara gerilemiş durumda. Yani, e, dolayısıyla şu an artık kuruma yönünde ve içindeki nemi kaybetme yönünde yol izlediğini gösteriyor. O yüzden biz artık siparişleri, e, yaş cevizden ziyade kuru kabukluya yöneleceğiz. E, bu sene, e, yaş kabuklu cevizin kilogramını, e, yüz seksen olarak ben belirledim. Birkaç yerden referans alarak bu şekilde yol izledim. Daha düşük yapanlar da var, daha yüksek yapanlar da var. E, bu kişiden kişiye, bahçeden bahçeye, ürünün içeriğine göre belki değişebilir. Bir de bizim bu sene ilk E, hasadımız olduğu için e, çok uçup kaçmaya da gerek yok. Ürün miktarımız az neticede. Bu şekilde e, rafları nasıl yaptık diye soracak olursanız şöyle atayım. Evet, alt kısmı şöyle kümes teli dediğimiz telden, e, bundan geçemiyor ürünler. Çok çok küçükler belki geçiyor ama diğerleri geçemiyor. Şu şekilde kalıyor. Sadece biraz üzerinde gezdirmesi sorun. E, altına şöyle desteklerini attık. Ama bunu da telin arkasına koyduk. Yine şöyle üç tane. Çünkü bu artık esne, esneyebiliyor bu tahtalar. Ağırlıktan dolayı veya su gördüğü zaman esnemesin diye. E, ve arkalarına pullarla, e, akıllı vidalarla, matkapla bunu yapmış olduk. E, tahtanın eni beş santim. Yani iki ceviz üst üste geldiğinde neredeyse tahtanın üzerine çıkacak seviyeye geliyor. O yüzden daha fazla ürün alamıyor. E, şu an ürün miktarım az olduğu için ben bunu bu şekilde dizayn ettim. Eğer ileride e, ürün miktarım artarsa aynı çıtalardan alıp üzerine e, çakabilirim ya da farklı raf e, yöntemlerine geçebilirim. Ama genelde keresteciye gidip e, ürün ceviz için raf kestireceğinizde şöyle beş santimlik şeyleri öneriyor ki, çünkü ne kadar fazla kalın kestirirseniz o kadar ürün üzerine yığıyorsunuz. Bu sefer de e, kuruma o denli e, az oluyor. Peki biz bunları yere serip kurutamaz mıydık? Evet, kurutabilirdik. Betonda kuruyabilir. E, saçak altı yerlerde kurulabilir. Ama bu şekilde alt kısımdan da hava alıyor. E, bu, bu odayı aslında birkaç gün sonra gelecek olan yağmurlar için dizayn ettik. Normalde şu anda cevizlerin dışarıda e, güneş ve rüzgar gören yerde ya da e, gölge ya da rüzgar olan yerde olması daha faydalı ama tekrar gir çıkar yapmayacağımız için bugün burayı hazırlayıp sobayı kurduk. E, yani birkaç kova değiştirerek bu odanın ısısını hep yüksek tutup karıştıra karıştıra ürünlerin nemini en düşük seviyeye çekmeye çalışacağız. Bu şekilde nem miktarını azalttıkça raf ömrü artacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, çok uzatmayacağım. Sadece bu odayı göstermek için ve rafları nasıl yaptığımızı göstermek için e, yaptım. Rafların uzunluğu ikiye bir, iki metreye bir metre.
E, et kalınlığı da iki buçuk santimlik çam kuru keresteden yapılmış bulunuyor. Aralardaki de on üç buçukluk tuğlalar olmuş oluyor. E, bu şekilde. Telleri de e, elimizde gerdirerek bir tarafını yaptıktan sonra karşı tarafını yapacağız. Daha sonra yanlarını yaparak akıllı vidalarla, puntolarla, e, punto dediğimde yani şeylerle e, şu şekilde tellerin altına sıkıştıra sıkıştıra yapılmış oldu. Aşağıdan da şöyle duruyor. E, bunlar daha sonra kuraklığın altında muhafaza edilirse e, üç beş yıl bizim işimizi fazla fazla görür. E, ortalama ne kadar ceviz alıyor ölçmedim. E, ama dediğim gibi bu sene ürün miktarım az olduğu için e, bu odayı kurutma odası yaptım. Yani kurutma makinemiz yok ama bu kurutma odamızın olmayacağı anlamına gelmez. E, köyde meşeden bol bir şey yok. Sobayı e, üç beş kova günde değiştirsek de karıştıra karıştıra ürünleri kurutacağız. Ee, ürünlerin içerisinde çıkan şöyle çatlaklar oluyor. Ee, bunları alıyoruz insanlara gitmesin diye. Burada biraz tabii makineyi kullanma yöntemini tam bilemediğimizden dolayı fazla tuttuğumuzda ya da çok attığımızda alttakiler eziliyor. Ee, bu sefer de bu şekilde sorunlar çıkabiliyor, zayi olabiliyor. Bunları zamanla öğreneceğiz. Gün geçtikçe tecrübeleneceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı bereketli sezonlar dilerim.